Türkiye'ye gelmeden önce mutlaka bilmen gereken 3 önemli bilgi. Oturma izni verilmiyor. Türkiye'de 90 günden fazla kalacaksan ikamet izni alman gerekiyor. Evet, yanlış duymadın. Türkiye'de 90 günden fazla kalacaksan oturma izni alman gerekiyor. Ancak ilk başvuru turizm amaçlı ikamet izinleri kabul edilmiyor. Halen kısıtlama devam etmektedir. Vize almadan gelme. Türkiye'ye seyahat edeceksen az önce söyledik ya, ikamet izinleri verilmiyor. Evet, uzun süreli kalmayı planlıyorsan amacına uygun vize alıp gelmeni tavsiye ediyorum. Bu ne demek? Vizeyi nereden alabilirim diye soruyorsan çok basit bir yolu var. Kendine ben ne için Türkiye'ye gidiyorum sorusunu sor. Örneğin çalışmak için mi geleceksin? Eğitim almak için mi geleceksin? Ticaret yapmak için mi geleceksin? Diyelim sen çalışmak için geleceksin. O zaman çalışma vizesine başvuru yapmak için gereken tüm evrakları hazırla. Bulunduğun ülkedeki Türk konsolosluklarına müracaat et. Amacına uygun çalışma vizesi alarak Türkiye'ye gel. Çalışma vizesiyle gelirsen oturma izni almakla uğraşmazsın. Çalışma izni ikamet izni yerine de geçer. Aklının bir köşesinde bulundur. Pasaport süresi. Herhangi bir ülkeye seyahat etmeden önce pasaportunun ve vizenin geçerlilik sürelerini kontrol et. Neden diye soracak olursan, Türkiye'de uzun süreli kalmayı planlıyorsan pasaport süresi çok önemli. Örneğin bir yıllık çalışma izni alabilmek için pasaport sürenin minimum 14 aylık olması gerekiyor. Dolayısıyla pasaport süresi kritik öneme sahiptir. Yenilemeden seyahat etme. Bu bilgiyi kaydet. Seyahat etmek isteyen arkadaşlarınla paylaş. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutma sakın.